Oyunu oynuyoruz. Bu ne? Oha param. Arkadaşlar hile. Bu ne balık? Uy, zengin olduk. Bunu genişlendirek o zaman. Ee, hadi başlayalım. İlk yumurtamızdan. Olmaz. Olmaz. Bu olur. Ee, nasıl koyacağız? Hı. Koyacağız. Bakın. Bir adama bakın. Bir bana bakın. Bir şuradaki adama baksanıza. iki yüz bin. Bak. Ne tut. Oy. Oy bu ne? Oha. Ben de böyle olurum. İnşallah. Üç katı var. Mist. İk. Mistik yazıyor şurada. Hmm, gidek. Açıldı. Evet. Bizim aldığımız en azından pahalı. Pip. Pip. Mip. Pip geldi. Pip. Pip misin lan sen? Pipleri sever. De ki. Bakın.
Aa, déjà bak burada.
Devasa bir pip. Oy bu ne? Bana her saniyede doksan dokuz veriyor. Oldu. Senin oltan kemikli mi? Ben bunu başına mı yaptım? Ne alıyoruz? Fil. Net. Bence git. Bence git. Bence git. Balerina'yı severim. Sevmem. Sevmiyorum, sevmiyorum. Aldık. İnşallah fazla veriyorsundur. Ee, güçlendirmek istiyorum ben.
E bu ne? Bak e persona signora çıkarsa var ya tabletimi ikiye ayırırım. Ha bak şu şans bloğu çıksın. Şans bloğu. Bir şanslılık çıksaydık ya. Ya kırk şanssızlık, şanslılık çıktı. Bu ne abi? Bir benimkisine, bir adamınkisine bakın. Bir benimkisine bakın. Oğlum çalışsana, çalış. Çalış. Çalış ya. Abi zaten çalışıyorum ya. Bak görmüyor musun? Ya sus ya. Arkadaşlar çalış diyor, diyor ki abi bir de çalışıyorum. Watcha. Çalış. Yeğenim. Ne çıkacak bakmıyorum. Ha, ballerina cappuccina. Bu arada kulaklarımı da kapattım. Evet, artık ikiniz de devasasınız. Çok kolay. Bu ne? doksan. Benim hiç Robux'um yok. Arkadaşlar beni Robux'lu bir insan sanmayın. Sıfır Robux'um var. Şaka yaptım. Bir sürü. Bin tane. Bir milyon. yetmiş beş Robux'um kaldı geriye ama yetmiş beş milyon yaptım şimdi. Ee, bunu aldık. Sattık. Ben bir şey istiyorum. Bunu istiyorum. Aa, bu dört yüz milyon. Boş ver. Yine çıkar. Bunu kesin alacağım. Mistik bu. Evet. dört yıl sonra. Onun bu ne kadar yavaşsınız. Okyanustan balina tutsam bile sizden daha hızlıyım. Bak yirmi saat, otuz saat, kırk yetmiş bitiyor. Anca mı alabiliyorum? Ben para biriktirip bir şey alacağım. İyi olacak. Ama olsa param yetmiyorsa kesin buna hiç. Aa, iyiymiş. Güçlendirdik. Abim merhaba. Hı. Şunu satıyoruz. Al. Bir daha beni görme. Evet, siz çalışmıyorsunuz. Ben sizi satıyorum. Balerina. Yavaşlık ne? İnanamazsın.
Kumuş. Kumuş yapıyor ya bu balerina. Kumuş yapıyor. Çirkin hareketler yapıyor. Kumuş çirkin demek.
Komish.
Ya sen ne bilirsin kumuş.
Komish komik demek.
Komik, komik mi?
Evet.
Hayır.
Ne demek?
Komish değil.
Ya susun ya.
Hmm, neydi adı?
Ödev yapıyorum Dicle. otuz artı otuz kaç yapar?
Lustig komik demek.
Los diş los diş tralalala.
Komisch e, garip, değişik gibi şey bir anlamda.
Anfang. Değişik, evet değişik. Doğru. Doğru. Ana. Karakterim dondu. Ey yo. İstemiyorum. Ben Roblox oynayıp tablet. Oha. Bu ne, oyunum kasıyor. Balık. Bu kim oxolot? Hep aynı balığı mı tutuyorsunuz? Ben sizin mahvedeyim. Garip. Balerina garip hareketler yapıyor sahnelerde. Hızlı olun diye olta alacağım. Ne? Hala mı alamıyorum? Mistik. Uy, bu da iyi. Fazla mı? Fazla mı? Çok fazla. Bunu almam. Alırım. Yeah, no reaction. Hadi büyü balerina. Minnacık yaşayın. Bu arada hem Almanca videolar açacağım hem Türkçe. Yani bazı videolarda beni anlayamazsınız. Bazı videolarım Türkçe olmayacak. Almanlar da beni izliyor çünkü Almanya'dayım. Şaka mı? İnanılmaz büyüktü sattık. Git. Bak bana mistik gibi bir şey geldi. Ha, bu da iyi. beş milyon istiyorum. Herkese bak. Oha! Jet bere. Ben bunu asla alamam. İmkansız.
E E E Keşke ana ana yanlışlıkla ben yumurtayı attım. Bunu neymiş? Ha. Bu da iyi. Toplayın balıkları, tutun. Bu ne? Ne tut? Oo, balerina aferin. Şimdi satacağım bak. Kötü bir şey. Ana balığı tuttu. Yine yine aynı balığı. Hayvan. Eğer yine kötü balık tutarsam seni mahv... İyi. Bu iyi. Kötü. Gel. Sen bir gel. Abim ben bunu satıyorum. Ah bak. Gördün mü? Dünyanın sonu öyledir. Kötülüğün sonu öyledir. Benim yerim yok. Yerim nerede? Burada. Bir daha görmeyeyim. Six, seven, param ona yaklaşmış. Hiçbir şey yaparım. Yetmiyor. Niye hep aynı şey? Değiştirme gibi bir şey yaptı. Ne anlamı? Açıl. Artık üç tane hayvanımız var. Bu ne kütlüyor? Devasa frulli frulla. Balerina senden daha büyük. Büyük balerina. Ana ne kadar tatlışmış. Salamino Penguino bunun adı. Türkçesi Salam Penguen. Türkçesi. Ana ne oluyor? Balık doldurun. I M T V. O geri dönüşüm maymunsu çıksın. Evet. Ne oluyor? Köpek balığı saldırısı. Bir şey oldu. Subhanallah. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Bu ne? Ne oluyor? Oha! Bu ne balina? Kim tuttu balerina kesin. Direkt balerin. Aferin balerina. Ee, sen muzu.
Ne oluyor? Şşt. Ne yapıyorsunuz? Aklım karıştı. Salamin, Salamino penguinden ne çıkacak? Salamino penguino. Yine. Eh. Sen daha büyük kartal mısın nesin artık belli değil. Salamino penguino. Oy iyi. Salamino penguino seni sever. Koyno. Al abicim. Sekse. Birazcık. Ha bak beş yaparsak beş yaparsak yaklaştık. beş yapmamız lazım.
Dicle ödevin saat sekiz oluyor.
Ee, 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 ben maalesef değiştirebilirim. Ama imkanım yok. Oy, bunu kim tuttu? Balinayı kim tutuyorsa teşekkürler demek isteriz. Oha, köpek balığını nasıl tuttun? Güzel balıklar tuttun. Devasa balık. Bak, devasa istiyorum ben. Minik orta boy falan filan istemem. Minnacık hiç. Devasa. Ha bak penguini. Penguini sana güvenir ki. Bak şimdi güçlendiriyorum. Bu kaç level? yirmi iki. Bu yirmi altı. Bak bu. Bu az. Bu daha fazla. Bu yirmi iki. Bunlar arkadaşlar aynılar. Ama niye az? Hey, yo bro. Brawl Stars oynamak mı istiyorsun benimle? Bu ne dostum? Bir bizimkisine bakın hızına. Bizimkisi bunu yapana kadar saat on üçü geçer, gece olur. Hmm. Adamla çıkan balıklara bakın ve bizde çıkan balıklar. Nah. Hiç güzel değil. Mavi balina. Mavi kaplan balinası istiyorum ben. Mavi balina. Ya mavi balina çık.
Mavi balina çık. Mavi balina artık gel. Gelmediğin yerde aldım. Aa gelmiş. Şaka gel. Al şunu. Mistik mi bu? Mistik hakikaten. Beş yapmamız lazım şu iki. Durun göstereyim mi aslında?